Selamlar ahali, ben Mythical Merchant. Bugün herkesin bildiği o sorunlu oyuncudan bahsedeceğiz. Grubunuzda bu sorunlu oyuncudan varsa, oyuncularınızdan bir tanesi sürekli problem çıkartıyorsa onunla nasıl baş edebilirsiniz? Bunları anlatacağım ve sorunlu oyuncunun çeşitlerini anlatacağım. Bugün 3 çeşit sorunlu oyuncudan bahsedeceğim. En önemlisi muhtemelen bu videoyu izleme sebebiniz olan yıkıcı bir oyuncu, yıkıcı bir karakter olan kişiliğe sahip kişi. Bu oyuncumuz diğer arkadaşların D&D deneyimini kasıtlı olarak bozan, sürekli onların yaptığı şeyleri yıkmaya çalışan, sürekli mutsuzluk ortaya çıkartan, uyumsuzluk ortaya çıkartan bir arkadaş. Aynı zamanda uyumsuz böyle bir aykırı bir karakter oynarlar genellikle ve grup içindeki kararları önemsemezler. Grubun verdiği şeyler işte benim karakterim böyle yapıyor falan gibi diyerek yıkmaya çalışırlar. Diğer oyuncuları provoke ederler. Hatta bu oyuncular masadayken PvP yani player vs player bile görebiliriz. Belki oyuncular birbiriyle savaşmak durumunda bile kalabilirler. Yok ben evil oynuyorum, karakterim böyle yapardı. Tabii ki de öyle yapacak. Geçmişi böyle. Yalnızım, grupla gelmiyorum. Onlar gitsin, ben tavernada kalacağım. Tavernacıyı da keseceğim, demirciyi de keseceğim, herkesi keseceğim, herkesle savaşacağım. Bu tarz oyuncuları yani masada bazen görebiliyoruz. Bugünkü konumuz da bu tarz oyuncular. Öncelikle ilk yapmamız gereken şey medeni bir şekilde bu oyuncuya gidip söylemek. Ya dostum bak böyle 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 davranıyorsun ama bundan ben rahatsız oluyorum Dungeon Master olarak. Diğer arkadaşlarım rahatsız olmasa bile ki oluyorlar. Senin bu masada daha fazla kalmanı istememeye başladım. Eğer ki hareketlerine çeki düzen vermezsen seni masadan kaldırmayı düşünüyorum. Seninle daha fazla oynamak istemiyorum. Ama yok diyorsan ki ben daha iyi olurum, tamam düzeleceğim. O zaman ya bu karakteri bırakacaksın ya da kendin bu şekilde oynamayı bırakacaksın karakteri. Ben sana yardımcı olurum. İşte karakterinin iyi bir an yaşamasını sağlayabiliriz. Ya da karakterini öldürebiliriz, yeni bir karakterle gelebilirsin. Neyi beğenmedin? Sıkıntı ne? Aramızdan başka bir oyuncumu beğenmiyorsun, benim DM'lik şeklimi beğenmiyorsun gibi şeyleri söyleyerek bu arkadaşla konuşmanız ilk yöntem olacaktır. Tabii ki bazı insanlar yaptıkları hataların farkında olmayabilirler. Belki de sizin bu oyuncunuz bu yaptığı hatanın farkında değildir. Siz ona söyledikten sonra abi cidden öyle mi düşünüyorsunuz? Ben bilmiyordum. Özür dilerim ha işte mesaj atar falan filan, kusura bakmayın ben öyle düşündüğünüzü bilmiyordum. İşte karakteri bundan sonra öyle falan. Belki düzelir. Daha güzel bir oyun ortaya çıkartırsınız. Belki de bunu söylemesine rağmen hala aynı şeye devam eder. O zaman dersiniz ki biz seninle daha fazla oynamak istemiyoruz. Ya zaten D&D oyuncusu bulmak zor değil arkadaşlar. Bu videoları izleyenler zaten birçoğu D&D oyuncusu. Discord'larda görüyorsunuz. Oyuncu aramayı ben açtığım zaman bir gün içerisinde 5 kişilik oyun çok rahat doluyor. Bir sürü arkadaş mesaj atıyorlar. Aradığım tecrübe seviyesine göre işte amatörse amatör de bir sürü var. Tecrübeli ise tecrübeli de bir sürü var. Onlarla oyuna başlayabiliyoruz. En fazla 2 gün sürüyor yani. Siz de Discord'dan bulabilirsiniz bu arkadaşları ve yüz yüze görmediğiniz kişileri uzaklaştırmak daha kolay olacaktır.
Yazıyorsun zaten. En kötü arıyorsun, mikrofona konuşuyorsun. Ben sizinle oynamak istemiyorum kardeşim. Yani yüz yüze görüşüyorsan, yakın arkadaşınızsa ki genelde yakın arkadaşlar arasında olduğunda sıkıntı oluyor bu. O zaman adam gibi konuşacaksın. Hacı böyle böyle yapmayacaksan devam edelim. Yapacaksan olmuyor yani. Ben çekemiyorum artık. Çok istiyorsan Dungeon Master sen ol. Ki o da DM olduğunda muhtemelen sizin demek istediğinizi anlayacaktır. Şimdi gelelim ikinci çeşit sorun oyuncuya. Bu sorun oyuncu da Metagamer. Metagamer arkadaşımız oyun dışındaki bilgilerini oyunun içerisinde karakteri biliyormuş gibi davranır. Ona göre karar verir. Ona göre her ne nasipse yani ilk en şeyi seçer, en güzel yolu seçer, en güçlü yolu seçer. Eğer ki modül mesela oynatıyorsanız modülü daha önceden biliyorsa işte abi orada tuzak vara kadar götürür. Yani ileri ben dikkatli ilerliyorum, tuzak var mı diye bakacağım falan gibi şeklinde hiç yapmadığı bir şeydir mesela. Bunu yaptırtır karakterine. Bu şekilde veya benzeri mesela bir yaratıkla savaşıyorsunuzdur. İşte o yaratık ateşe karşı güçsüz, ateş kullan falan diye böyle sürekli söylüyordur. Bu tarz şeyler dışarıdaki bilgilerini getirip masada karakterinin bilmeyeceği şeyler olmasına rağmen oynatan oyuncu metagamer oluyor. Bu oyuncuyu teşvik etmeniz gerekiyor. Dostum bak, metagame yaptıkça ben keyif almıyorum. Ya her şeyi değiştireceğim. Bahsettiğin atıyorum yaratık artık radyant hasarına karşı dirençli olacak. Çünkü sen o yaratığın radyanta karşı zayıf olduğunu biliyorsun. Böyle mi oynamak istiyorsun? Yoksa bu kararı oyun içerisinde keşfetmek mi istiyorsun? Bu özelliği oyun içerisinde keşfetmek mi istiyorsun? Eğer ki bunu yapamayacaksan, yani diyelim ki o yaratığın radyant hasara karşı zayıf olduğunu keşfedecekler ve savaşmaları gerekiyor karakterlerin. Sen yönlendirebilirsin arkadaşları. Arkadaşlar böyle bir yaratıkla savaşacağız. Ama sizce bir kütüphaneye gidip araştıralım mı bu yaratıktan var mıymış? Sizce gidip muhafızlara soralım mı? İşte tavernada birilerine soralım mı? Gibi ilerlersen en azından oyun içi bilgileri size vermiş olurum. Bir yerlerde kitaplar bulursunuz, okursunuz, edersiniz ve metagame yapmak zorunda kalmazsın. Ve bundan sonra işte tuzaktı, bir şeydi, bilmem neydi, modülü okumuşsun. Eğer ki metagame yapacaksan ben devam etmek istemiyorum. Çünkü diğer karakterlerin seçeneklerini seçme özgürlüğünü ellerinden alıyorsun. En büyük sıkıntı bu. Bahsettiğimiz 3 oyuncu tipinin de hep engellediği şey karakterlerin seçme özgürlüğünü elinden alması. Birinci oyuncu bunu yıkıcı bir şekilde yapıyor. İkinci oyuncu da metagame yaparak orada tuzak var, biliyor onu ve o şekilde ilerletiyor oyunu. Ya bilmeyerek oyna. Keyfini çıkarmaya bak. Karakterinin bakış açısıyla oyna. Roleplay'ini yap. Power Gamer gibi oyna. İstediğin ama metagame yapma. Eğer ki bu videoyu sana Dungeon Master'ın attıysa belki de bu 3 oyuncu tipinden birisi de sen olabilirsin. Peki üçüncü problem oyuncu tipine analiz sıkıntısı yaşayan, karar verme sıkıntısı yaşayan oyuncu. Yani bizim analysis paralysis dediğimiz durum. Bu oyuncu kararları verirken aşırı titiz davranır. İnanılmaz titiz davranır ve bir türlü oyun ilerlemez. Ya işte onu, bu item'ı bıraksak mı burada, götürsek mi yanımıza alsak mı, yoksa ona mı versek, böyle mi yapsak, şöyle mi yapsak, abi ona verirsek şöyle olur, buna verirsek böyle olur, böyle yaparsak böyle olur.
3 kişi der ki tamam o zaman işte Ahmet'e verelim elimizdeki kılıcı, Ahmet korur. Ya işte ama Ahmet koruyacak ama işte bilmem ne olursa ya Ahmet'in başına bir şey gelirse. Yani bu hani çok endişeli anneler vardır ya böyle. Ay oğlum çıkmasın dışarı, çamura düşmesin falan. Öyle bir şey yok. Bu D&D oynuyoruz yani. Bırak Ahmet'e bir şey olursa da olsun. Sen bir kararını ver. Bazen öyle durumlar oluyor ki kapıyı açsak mı açmasak mı 20 dakika sürüyor. Arkadaşlar bu da bir problemli oyuncu özelliğidir. Siz kararlarınızı size göre hemen bir tartarsınız. Dersiniz ki beyler kılıcı Ahmet'e verelim mi? Ben vermeyelim diyorum çünkü bence Ahmet'in başına bir şey gelecek. Siz ne diyorsunuz? Onlar da konuşurlar. 3 dakika, 20 dakika tartışmanıza gerek yok. Bu kadar detaylı. Abi ya Ahmet'in babaannesi mezardan undead olarak kalkar, zombi olarak Ahmet'e saldırır. Gerek yok böyle şeyler düşünmeniz. Siz kararınızı verin. Sizin kararınıza göre Dungeon Master'ınız zaten oyunu ilerletecektir ve sizin mutlu olacağınız şekilde size yardım edecektir. Veya eğer ki Dungeon Master'sanız, bunu izliyorsanız oyuncularınıza teşvik edin hızlı karar vermesi için. Mesela bunu bir kum saatiyle yapabilirsiniz. Şöyle baktım benim kum saatim nerede diye, burada değilmiş ama küçük bir kum saati elde edinebilirsiniz. Bugünün parasıyla 50 lira falan. Ortalama küçük kum saatleri. Ondan alır koyarsınız masaya. Abi karar uzadığı anda kum saati bittiğinde kararı ben veriyorum arkadaşlar. Bu kadar. Konuşsunlar bir dakika boyunca. Kararı verdiniz mi? Verdiniz. Vermediniz. Okey. Kılıç sizde kalıyor. Ahmet'e veremiyorsunuz. Ahmet almayacak kılıcı. Devam. Kapıyı açmanız gerekiyor. Açtık açmadık, açsak mı? Arkasında tuzak var mı? Kapıda bilmem ne mi? Ay açarsak bir kafamıza şey koyarım abi kum saatini. Derim ki okey, kum saatini koydum arkadaşlar. Bir dakikanız var arkadaşlar karar vermek için kapıyı açıp açmamakla alakalı. Bir de bu yavaş karar veren oyuncunun başka bir etkisi diğer oyuncuların aldığı zamanı kısıtlamak. 3 saat oyun oynuyorsanız bu arkadaş sürekli olarak böyle analiz etmeye çalışıyorsa bir şeyleri, işte açsak mı kapasak mı bilmem ne ama mı yapsak ya böyle olursa ya şöyle olursa onu gelirse altın. Gerek yok arkadaşlar, bu kadar detaylı analiz düşünmeyin. Özetle siz oyunun akışına bırakın, keyfinize bakın, kararınızı verin ve o kararınızda ilerlemeye devam edin. Özetle problemli oyuncular, yıkıcı karaktere sahip olan arkadaşlar, metagame yapanlar ve yavaş karar veren arkadaşlar. Bu üçünden birisi grubunuzda varsa ya da siz bu oyunculardan birisi olup olmadığınızı düşünüyorsanız, siz kendiniz bu arkadaşlarla nasıl başa çıktınız ya da bu özelliğinizi nasıl yendiniz? Bunları da yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım bu videoyu izleyen Dungeon Master'lar sabırlı olmayı öğrenirler. Her şeyin başı iletişimden geçiyor. Tüm bu anlattığım oyuncuların en büyük sıkıntısı iletişimsizlik. Size diyecektir ki arkadaşlar, abi metagame yapıyorum çünkü güçsüz hissediyorum. Tamam abicim yapma, al sana şu item, Bitti, tamam, ne uğraşıyorsun? Ya da işte karar veremiyorum bir türlü. Tamam, sana bir tane büyü veriyorum. Cleric büyüsü. Augury miydi neydi? Augury olması lazım büyünün ismi. Mesela sana bir item veriyorum. Augury büyüsünü verecek. Augury büyüsü ikinci level bir büyü. 1 dakika sürüyor. Bunu yaptığın zaman sana DM önümüzdeki 30 dakikada vereceğin kararla ilgili bir şey söyleyebiliyor. İyi bir şey ya da kötü bir şey. Hem iyi hem kötü ya da hiçbir şey söylemeyebiliyor. Ama siz bunu oyuncunuzu rahatlatmak için veriyorsunuz. Yani iyi bir şey, kötü bir şey. Kapıyı açarsak tuzak çıkacak mı? Abi Augury büyüsünü kesiyorum. Augury artık nasıl okunuyorsa. Siz DM olarak önceden orada tuzak olduğunu diyorsanız ki kötü bir sonuç hissediyorsun. Mesela burada diyor ki zarlar olabilir diyor, kartlar olabilir diyor, tütsüler olur, bir şeyler olur falan filan. Ne olursa artık item'ı nasıl düşünüyorsanız. İşte dediniz ki tütsü çıkarken renk siyahlaştı falan. Kötü bir şey olacağını fark ediyorsun. Bitti. Ya da bunu söylemek zorunda da değilsiniz. Kötü bir şey olduğunu düşünüyorsun. Bitti. Kararı o versin. Belki kötü bir şey var desin. Bizim başka bir karar vermemiz, başka bir yol bulmamız lazım desin. Devam etsin. Yani bunları çözüme odaklı konuşun oyuncularınızla. Eminim ki iletişim haline geçtikten sonra masanızda hem sizin istediğiniz oyun olacak hem de oyuncularınızın keyif alacağı bir oyun olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoların hepsini ay başında erkenden izleyebilirsiniz, Patreon'a üyeyseniz eğer. Buna ek olarak sorularınızı gelip Discord'dan sorabilirsiniz. Yalnız şöyle bir durum var. Ben bu videoları biraz erken çektiğim için sorularınız belki birkaç ay sonraki videolarla gelecek olabilir. Çünkü önümüzdeki yaz evlilik sürecine gireceğim, evleniyorum. O yüzden video çekiminde biraz yavaşlayacağımı tahmin ediyorum. Hatta büyük ihtimalle çekemeyeceğim. Yine de hem destek olan yorumuyla, Patreon'dan destek olan, Discord'dan gelip sohbet edebildiğimiz herkese hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.